Merhaba arkadaşlar, Model'lar egzersiz ikiden devam ediyoruz. Hadi birinci soruya bakalım. Ne diyor birinci soruda? Nancy is yawning. Nancy esniyor. Yawn esnemek demektir. She must be sleepy. Evet, burada must arkadaşlar hatırlayalım, must zorunluluk belirtirdi. Doğrudur. Bir de must'ın çıkarım anlamı vardır. Bir şey, e, bir işaret varsa, bir delil varsa o zaman may, might ya da could düşük kalır. Onlar düşük olasılıklardır. Burada esnemek gibi bir işaret var. O yüzden must kullanması gerekiyordu ve e, çıkarım var burada, yani onu anlıyoruz. Baştan çevirelim, çevirelim. Ne diyor? Nancy esniyor. Evet. She must be sleepy. Uykusu gelmiş olmalı. Bakın bir çıkarım söz konusu. Gelelim ikinci soruya. Caner ate everything on his plate except the pasta. Evet, except dışında demek, hariç demek. Ondan sonra ne diyor? He must not like pasta. Evet, burada da bir çıkarım var. Dikkat ederseniz. Bakın, önce ilk kısmı çevirelim. Caner ate everything on his plate except the pasta. Caner makarnadan başka, makarna hariç, makarnadan başka tabağındaki her şeyi yedi. Pasta makarna demek. He must not like pasta, bakın. Bunu görünce çıkarımda bulunuyoruz. Ha, o makarnadan hoşlanmıyor olmalı. Burada bir çıkarım var. O yüzden must'ı kullanmamız gerekiyor. Peki, gelelim üçüncü soruya. Where is mom? Evet, annem nerede? She's not here. She's not here. She must be in the kitchen. Bakın, burada da yine bir çıkarım söz konusu. Söz konusu. Ne diyor? Where is mom? Anne, annem nerede? She's not here. Burada değil. Evet. She must be in the kitchen. She must be in the kitchen. Mutfakta olmalı. Yani burada bir çıkarım söz konusu yine arkadaşlar. Peki gelelim dörde. Şimdi must'ın çıkarımla ilgili örneklerini gördük. Biraz da zorunluluğa bakalım. Ne diyor burada? A soldier must shave every day. Ne diyor? A soldier must shave every day. Must shave tıraş olmak demektir. Bir asker her gün tıraş olmalı ya da her gün tıraş olmak zorunda. Bakın should deme, diyemeyiz burada. Should cılız kalır çünkü. O yüzden must'ı kullanmamız gerekiyor. Çünkü burada bir zorunluluk var. Gelelim beşe. Burada bir soru, e, soru var. Zorunluluk anlamı var burada. Must I open the windows? Must I open the windows? Nedir bu? Pencereleri açmak zorunda mıyım? Şeklinde çevirebiliriz. Burada yine çıkarım değil, zorunluluk var.
Arkadaşlar, genelde must'ın zorunluluk anlamı bilinir ama çıkarım anlamı bilinmez. Ama siz artık öğrendiniz bunları. Gelelim altıya. You must lock the door of your home every night. Yine burada bir zorunluluk var, çıkarım yok. Ne diyor? Her gece evinin kapısını must lock, evet, kilitlemelisin. Evet, burada bir e, zorunluluk var yine. E, must'ın bir de güçlü tavsiye anlamı da var. O şekilde de yorumlayabiliriz. Aslında burada zorunluluğun yanı sıra güçlü bir tavsiye de diyebiliriz. Gelelim yediye. Must you leave today? Evet, burada da yine zorunluluk. Bakın ne diyor? Bugün ayrılmak zorunda mısın? Must you leave today? Burada yine zorunluluk. Gelelim sekize. You must do your homework regularly. Yine bir zorunluluk bakın. Ödevini düzenli olarak yapmalısın. Şu cılız kalır. Regularly düzenli olarak demektir. Çok kullanılan bir zarftır. Onu ezberlemeniz gerekir. Peki gelelim dokuza. Mustn't'ı hatırlayacaksınız. Mustn't neydi? Yasaklama belirtirdi. Yasaklama belirtir. Ee, çok çok güçlü bir tavsiye anlamı da vardır. Çünkü her yasakta aslında gizli bir tavsiye vardır. Ne diyor? You mustn't park here. Evet. It is only for official vehicles. Ne diyor? You mustn't park here. Buraya park etmemelisin. Bakın yasaklı, yasaklama var. Yasaklama olsa da malı meli şeklinde çevrilir. Buraya park etmemelisin. It is only for official vehicles. Sadece resmi araçlara mahsustur. Onlara, onlar için ayırtılmış demek istiyor yani. O yüzden burada aslında kibarca söylüyor ama park etmek yasak aslında burada. Gelelim onuncu soruya. Yine bir mustn't sorusu. Yine bir yasaklama. Ne diyor? You mustn't smoke indoors. Nasıl çevireceğiz bunu? Indoors kapalı alan. Outdoors açık hava demektir. O zaman ne diyeceğiz? Kapalı alanda sigara içmemelisin şeklinde çevirebiliriz. Yine bir yasaklama söz konusu. Gelelim on bire, yine mustn't'la ilgili bir örnek. You mustn't chew gum in the classroom. Chew çiğnemek demektir. Nasıl çevireceğiz? Sınıfta sakız çiğnememelisin şeklinde çevirebiliriz. Peki gelelim on ikiye. Burada güzel bir örnek olmuş. Bir cümlede must'ın iki kullanımı var. Ne diyor? I must hurry. I mustn't be late. Bakın. İlki zorunluluk, ikincisi yasaklama. I must hurry. Acele etmeliyim. Evet. I mustn't be late. Çok geç kalmamalıyım. Kendi kendini yasaklıyor. Ya da çok güçlü bir tavsiyede bulunuyor aslında. Acele etmeliyim. Karşıya durumun ciddiyetini anlatmak için mustn't'ı artık kullanıyor yani. E, acele etmeliyim. Geç kalmamalıyım.
Gelelim on üçe. Burada artık must'ı bitirdik. Can'le ilgili bir örnek var. Ne diyor? I can run forty kilometers. I can run forty kilometers. Can biliyorsunuz yete-, yetenek belirtirdi. Ebilmek şeklinde çevrilirdi. O yüzden burada ne diyeceğiz? kırk kilometre koşabilirim. I can't run deseydik ki kırk kilometre koşamam şeklinde çevirecektik. Gelelim on dörde. Be careful. You may fall down. Evet, may'e geldi şimdi. May, might ve could düşük olasılıktı. Ee, bakalım. Be careful, dikkatli ol. You may fall, fall down. Düşebilirsin. Bakın burada, e, bir olasılık, düşük bir olasılık. May yerine might ve could kullanılabilirdi. Gelelim on beşe. Will you give me your mobile phone for a few minutes? Burada bir rica var arkadaşlar. Bir rica ederken will, would, can, could kullanılabilir. Dolayısıyla burada onlardan biri olan will kullanılmış, rica. Will kullanılmış, rica anlamında. Ne diyor? Cep telefonunu birkaç dakikalığına bana verebilir misin? Bakın rica anlamı var. Gelelim on altıya. Ee, burada da bir izin var. Sanki evet. Burada cılız bir tavsiye falan ya da yetenek yok. Could'un bu şekilde anlamları vardı ama burada bir izin isteme var. Could I go out tonight? I'm afraid you can't. Nasıl çevireceğiz? Could I go out tonight? Bu gece dışarı çıkabilir miyim? I'm afraid you can't. You can't. Korkarım ki olmaz. Burada could yerine can I ya da may I diyebilirdik arkadaşlar. Gelelim on yediye. Burada da may var. Burada da yine bir izin, e, anlamı var. May I use a calculator on the test? Evet. Nasıl çevireceğiz? Sınavda hesap makinesi kullanabilir miyim? Burada may yerine can ya da could kullanılabilirdi. Gelelim on sekize. You shouldn't criticize them so much. Should tavsiyeydi biliyorsunuz. Shouldn't e, olumsuz kullanılmış. Nasıl çevireceğiz bunu? Onları bu kadar çok, evet, so much, bu kadar çok shouldn't criticize, eleştirmemelisin ya da eleştirmemen gerek şeklinde çevirebiliriz. Gelelim on dokuza. You shouldn't smoke in front of the children. Evet. Ne diyor burada? Yine bir tavsiye. Artık mustn't smoke dememiş. O olsa yasaklama şeklinde yorumlayacaktık. Çocukların önünde sigara içmemelisin. Evet.
You shouldn't smoke. E, içmemelisin şeklinde çevirdik. Gelelim yirmiye. You should turn off the light before you leave the house. Turn off, elektrik e, kapamak, elektronik eşyayı kapamak filan. O zaman onları ifade ederken turn off'u kullanırlar. Turn on bunun tersidir, açmak. E, burada yine bir tavsiye var. Ne diyor? Before'dan başlayacağız. Bağlaçtan başlanır her zaman çeviri, çeviriye. Before you leave the house. Yani evden ayrılmadan önce, evet, you should turn off the light. Işığı kapatmalısın ya da söndürmelisin şeklinde çevirebiliriz. Burada should turn off yerine ought to turn off diyebilirdik. Biliyorsunuz should ve ought to eş anlamlı ifadelerdi. Gelelim yirmi birinci soruya. I will write her a letter tomorrow. I will write her a letter tomorrow. Will biliyorsunuz arkadaşlar future tense anlamında kullanılan bir modal'dır. Will aslında tense değildir, bir modal'dır ama future tense anlamında kullanılır. Nasıl çevireceğiz bunu? Yarın ona bir mektup yazacağım şeklinde çevirebiliriz. Burada will yerine I shall write ta diyebiliyorduk biliyorsunuz. Shall will'in yerine kullanılabiliyordu. Gelelim yirmi ikiye. You must pay the bill before you leave the restaurant. Evet. Ee, must pay burada yine zorunluluk şeklinde belki yorumlayabiliriz. Before'dan başlayalım çeviriye. Before you leave the restaurant, restorandan ayrılmadan önce, evet, you must pay the bill. Hesabı ödemelisin. Should cılız kalırdı, o yüzden must tercih edildi burada. Gelelim yirmi üçe. Shall I come in? Shall soru formatında sorulduğunda e, neydi? Öneri e, anlamındaydı. Sadece shall I ya da shall we ile kullanılır. Shall you, shall he, shall she, shall they şeklinde bir kullanım yoktur. E, shall I come in nasıl çevireceğiz? İçeri gireyim mi? Bakın burada bir izin yok. Bir e, öneri var. Shall we dance? Dans edebilir miyiz? Şeklinde yorumlanmaz. Dans edelim mi? Şeklinde yorumlanması gerek, yorumlanması gerekiyor. Burada da bir izinden ziyade içeri gireyim mi bir öneri anlamında. İzin olsa şöyle olacaktı. May I come in olacaktı. Ya da can I come in? Gelelim yirmi dörde. Could I bring a friend to the party? İşte burada bir izin e, söz konusu. İzin isterken birinden. Could, may, can kullanılabilirdi. Burada da could tercih edilmiş. Nasıl çevireceğiz? Partiye bir arkadaş getirebilir miyim? Could I bring a friend to the party?
Evet. Şimdi son soruya gelelim arkadaşlar. Can I have some more parsley, please? Evet, burada da bir izin söz konusu. İzin isterken can, could ya da may kullanılabilirdi. Nasıl çevireceğiz burada? Parsley maydanoz demektir. Biraz daha maydanoz alabilir miyim lütfen? Evet. Ee, böylelikle arkadaşlar modal'larla ilgili egzersiz ikiyi de tamamlamış olduk.